Evet dostlarım. Yakın gözlüğü. Bu yakın gözlüğü kuvvetli bir yakın gözlüğüdür. 40 santimden net görmemi sağlıyor. Bu daha rutin bir yakın gözlüğüdür. Bu yakın gözlüğü işte 60 santimden 70 santimden net görmemi sağlıyor. Tabii şimdi yıllar sonra ilk kez bir yeni sürrealist desen çizimine girdim. Bu benim için önemli bir an. Bunu siz izleyenlerimle, sevenlerimle paylaşmak istedim. Henüz bitmedi ama ana konturlarını bitirdim. Bakın. Şöyle tepeden bakalım. Bakın. Gördünüz mü? Gelin detaylarda gezelim. Güzel değil mi? Tabii bunu önce kurşun kalemle bu kağıdın üstüne tasarladım. Ondan sonra ne yaptım? Bismillah dedim. Ellerimi şöyle biraz ısındırdım. Çünkü yıllardır yeni bir sürrealist desen hiç çizmiyordum. Daha sonra stabilo kalemle konturlarını gayet dikkatle net bir şekilde çizdim. Şimdi bunu scan ettireceğim. Net bir şekilde dijital hale getireceğim, alacağım. Üzerinden bazı müdahalelerim olacak. Belki daha sonra fonuna bir gri koymayı düşünüyorum. Fonunu silerek oraya istediğim renkte gradient geçişli bir gri koymayı düşünüyorum. Çünkü o zaman tam istediğim etkiyi veriyor. Benim çizim tarzımda tamamen bir netlik söz konusudur sevgili izleyenlerim. Netlik üzerinden, yani attığım her kalem darbesinde bir netlik vardır. Karalamaya pek girmem. Bazen taramalara ince uçlu kalemle giriyorum. Bakalım bu çizimimin, bu resmimin kaderi ne olacak? Henüz bilmiyorum. Scan ettirip dijital ortamda önüme alıp bir büyütmeyi düşünüyorum. O dakikadan sonra resmin sonuç kaderi, nihai kaderi ortaya çıkacaktır. Yıllar sonra ilk çizdiğim sürrealist desenimin bu aşamasında benimle olduğunuz için çok teşekkür ederim.